High quality mi?
Aç lan.
Açtım. Geldi mi? Geldi. Yayın baksan bir siyah mı şu an yayın?
Yok. Gelmedi. Ben de gelmedi. Yalan söyleme gözlerime bak. Geldi.
Ya siyah değil değil mi?
Yok geliyor.
Tam siyah değil.
Gözüküyor gözüküyor.
Siyah değil de niye sola doğru kaymış bu birazcık? Düzgün mü? Kalite nasıl? Kaç yapabiliyorsun kaliteyi?
O bir dakika bakmam lazım. Şu an oyuna giriyorum bakamam.
Bekle ben bakayım telefonuna.
Evet Mel abi kalite niye düşük?
Kaliteyi arttırıyorsun kendin. YouTube'dan da izleyin beni.
Sen de mi yayın açtın?
Hmm, ben short'tan açacağım da short'a niye açamıyorum ben? Ay kayık lan ekran.
yirmi dakika kaldı.
Ekran niye kayık?
Oğlum beni alsın birisi.
yirmi dakika kaldı.
Kanka birisi beni alsın kasinonun oradaki şey.
Ben de araba yok kanka şu an. Ben Bugatti şey Bugatti diyorum. Ee, Ferrari'mle geziyorum.
Senin bu Bugatti'yi gördük lan.
Kanka sattım çünkü ben Bugatti'yi daha yeni sattım.
Şeyde gördük. E, kasinonun şeydeki var ya.
Hı. Ya R sekiz alacağım adam da gitmiş foto atmış bana, P bir çıkarmış arabayı kullanmıyorum diye.
Oradaydı. Mal amına koyayım.
Aktif değil şu an ya.
Kim ya?
Bir dakika sana niye onun fotoğrafını atıyor ki?
R sekiz alacağım. Ya bilmiyorum.
Oğlum küfür etmeyin. Ban mı yedirteceksiniz bize oğlum ya?
Merhaba bana ya.
<laughs> Yani şimdi
Tanıdık gibi bir şey ya oyundan.
İki kişi izliyor. İki kişi kim?
İki kişiyiz, yanımda kırma.
Ben
Mela Bey ekran nasıl? Sağ tarafı siyah değil mi biraz?
Kaç dakika kaldı bilen var mı?
şu an bakamam.
on dokuz.
bu ne lan?
Yetişir miyim lan?
Aa, R sekiz satılıyor burada. Gördüm R sekizi. Ne kadara kanka burada? Aynı R sekiz değil mi?
Kim gittiniz mi siz? Beni niye götürmediniz ya? Üf.
on dört milyon diyor abi. Ben bu şimdi bu adamı nasıl bulacağım kanka? He tamam buldum.
Biri benim alın.
beş yüz otuz üç. Ne? beş yüz otuz üç bin yüz on.
Polat valla ekran sağa doğru kayık.
Heh. Tam bekle düzelttim onu. Düzelir şimdi. Ha düzeldi mi şimdi?
Bakayım.
Adam aktif değil abi, oyunda değil adam.
Düzelttim herhalde.
Düzeldi düzeldi.
Bunu şorta nasıl vereceğiz dayı? Şortta gözüküyor mu acaba? Kim sıkıyor?
Arabanın drift kiti olduğuna nereden bakabiliyorum?
M. M.
Ne? He.
Araba seninse bakabiliyorsun.
Hayır oğlum, arabayı alacağım on dört milyon diyor.
<laughs> Gerizekalı.
Aa, benim benim oğlum göremiyorum ben gerizekalı onu bil- Ya araba şu an burada.
Neredeydi lan?
Ama
G.
alacak mı? G.
Y. Bir dakika hangisi la? Oğlum hangisi olduğunu
Ya benim canım niye az?
Mert arabaya binebiliyor mu?
Her şey.
Oğlum çıkmıyor lan.
Bak işte işte.
G iki.
G iki. Ha, drift drift mod elli iki üç bin bin elli.
Sesim geliyor mu?
Karışık değil mi bunlar? iki bin dokuz yüz kırk.
Lan kim çekti amma o karayı?
Dur bakayım.
Ben. Ne oldu?
Sence ne olmuş olabilir?
Tüh çok üzüldüm F bir at. <laughs>
Juice alacağım kanka. Juice'çiye gidiyordum.
Ya tamam tamam.
Yapılacak iş mi bu ya? Tam yüzçüye giderken.
Polat, Polat. Şunu alsana iki dakika, ben iki dakika A F K'yim.
Mert oğlum beni de almanız lazım.
<laughs>
Bu arabayla ben var ya, kaç dakika kaldı?
Aile evine git.
Şey yok ki amına koyayım.
Emir M P at.
Emir buldum ben kornayı. Emir, Emir.
Emir.
O kornayı buldum. yüz yetmişle gidiyorum. Yetişebilir miyim?
Sesim geliyor mu?
Olunca mı?
Hı hı.
Gidersin oğlum.
Ama şey S H P'nin oradan gidiyorum.
Gidersin. Rahat gidersin. Bak on K'lık bildiğim bir tane var mı Juice'çi?
Maalesef.
Arda S S B yolunda bak Juice, Juice'çiler var. Baksana kaç K.
<laughs> Oğlum araba çok iyi ya. Ha.
S S B yolunda Juice shop'lar var. Baksana kaç K satıyor yüzde yirmiliği.
Tamam.
Aa dur, bir tane adam geliyordu ya. Gelmeyecek diye gittim.
Eşref Tek'te bizde on tane mi var? Yapsana Polat.
Eşref takta bizde çift tane mi var dayı?
Yapsana Polat. Siz o, orada olan var mı oduncuda?
Eşref takta bizde çift tane mi var dayı?
Kaç dakika kalmış ulan baksana.
Bekle bakarız hemen.
on beş dakika.
Bakıyorum dayı. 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 on beş dakikası var da. İçimden kötü bir his geldi abi. Bilmiyorum bu his ne hissi.
Gözlerim mela çünkü gözlerim mela.
Yani işi olmayan Juice alıp gitsin yavaştan.
Nereye ya? Nereye gidiyorsun?
Ranking battle'ı.
Yo.
Ne yo?
Nasıl yo?
Boş yaptı, boş yaptı belki.
Otobandan gelen var mı?
Baban şey pardon.
<laughs>
Ama karı çekme.
Sikerim senin dalağını.
Bak küfür etmeyin, ban yiyeceğiz, ban geri zekalı.
Bak küfür etme bak.
Deme o zaman, demesin.
Reis.
La ben bilmem, bir daha küfür edene mutelerim.
Vallahi sustur direktmen ya.
Kendimden mutelerim. Yok yok, kendimden mutelerim.
Sanki Eşref Tek'ten on tane var ya Melih abi de.
Ben de bu T C'mde benim ban yedirecekler, bir de ben YouTube'dan açıyorum.
Evet. Fazlasıyla var.
Ya ban yemezsiniz oğlum ya.
<laughs> Polat da açtı lan doğru.
Kanka iyi Polat.
Sanki hiçbir yayında etmiyorlar mı ya?
Polat kanka
Lan eşek misin oğlum sen, YouTube'dan direkt
Harbi oğlum.
şey YouTube'da açamazsın.
banlıyorlar. YouTube'dan öyle bir şey yok.
YouTube'dan direkt ban yiyorsun.
Elraenn'e git bakayım, bak bakayım.
Lan Elraenn farklı.
Oğlum YouTube, YouTube'dan mı açıyor?
Elraenn Kick'ten açıyor. Kick'te istediğini yapabilirsin.
O zaman salla.
Team'den açmıyor muydu lan o?
Kanka ben şeyden açtım ama şu an şeydeyim. YouTube'dayım şu an.
on kalan.
Oğlum sen niye YouTube'dan açtın ya?
Hayır, YouTube'da alam yok ki, şey yok, sarısından yok, kırmızısından tak var ya.
Bu adam kal burada, al al. Atak yok ya.
Polat benim yayını izleyenler arkada göt. Şey eşek. Crazy Battle for Train Guys.
Mel abi telefondan da mı izlesem lan?
İzle.
Hocam izleyin izleyin. Adam gelsin de E N bir adam çekek. Şey, E N üç adam çekek.
Mel abi gelir mi mesela şey olarak filan? Hani sese böyle ciddi dururlar mı yani?
Duranlar oluyor mesela.
Geliyordu. Dün geliyor, geçen gün geliyor da.
Geldiler biz yirmi beş kişi ettik ayrı yayından.
Bu arada selamımı söyleyin.
Ya siktir git. Mel abi harbi mi?
Selama ben geldim. Aleyküm gelin. Oğlum dün neydi onun adı? Dün mü ne çocuk şey yapmıştı amına.
Eğer ki lazımsa Mel abi yok atma.
Yani yemin et.
Allah Kur'an çarpsın ki.
Öyle dedi.
Evet. De o kadar
Mel abi
Lazım tabii oğlum dedi.
da
niye, niye
Melih mal
değil oğlum.
istemedin ama?
olduğu için tabi.
Yok oğlum ben sizin gibi dilenci değilim amına koyayım. Ben
Dilencilik değil ki oğlum.
M P at M P.
Be, abi küfür
Oğlum dilencilikle
Kanka
etmeyin be.
alakası yok ki onun.
Küfür etmeyin be. Vallahi küfür etmeyin.
Ya etmedik, küfür yok lan, küfür etmedik şu an.
M P.
Dilencilikle alakası yok ki kanka onun.
Kanka ne pis oduncu.
Lan atsana oğlum M P. Chiron'la mı geliyorum?
Orada değilim, orada değilim. Juice almaya çalışıyorum. Satan yok.
Kim orada?
Ben oradayım.
M P.
ben
Bekle bekle.
Arda Hasan ne diyor
otuz
Abi yayına git oradan at.
lan Arda?
gelmez.
Ne?
Hasan konuşuyor mu hala Hasan'la?
Yok ya, adama yazıyorum, adam cevap, cevap vermiyor buna.
Niye ban yedi?
Beyler Emir. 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 Ben sadece e, öbürkü girdiğim spota gireyim mi dün kanka? Adamlar önüme düşüyor, otak vuruyorum. Oraya gireyim mi?
Bence girme kanka. Hepimiz toplu çatıya çıkalım.
Kanka bence oraya girersem bak. Beni vurma ihtimalleri yok.
Hasan abi de tam böyle geliyor da bu arada.
Yok kanka ben onu sana istemiyorum.
Ya oğlum adam böyle, ya kanka adam böyle her şeyi bilmiş gibi konuşuyor ya.
Abi M P atsanıza siz ya.
<laughs>
Sadece benim o ona sinir oluyorum ya.
Ben ne diyorum kanka, ben konuşurken ne dedim? Adam bize oyunu öğretmeye çalışıyor demedim mi amına?
Ben onu duymadım lan.
Ka
Ya kanka bak, adam mesela diyor ki arkasından konuşmak olmasın, arkasından konuşmak gibi olmasın ama ya adam diyor ki kanka ne diyeyim, bilmiyorsunuz diyor mesela yani.
Atıyorum M P. Lan neyi bilmiyoruz oğlum? üç sene N üç, N bir oynamışsın, ne anlatıyor ya?
Ya adam I D'ye bakıyor kanka, bizim N bir oynadığımız bu adam ner nereden bilecek? Adam görmüş ha yüz elli dört K'ydı bunlar bir, bir şey bilmez.
çalalım bunları. Böyledir adam.
Allah onun bilmediği çok şey var. Ben şimdi şey olmasın da.
Küfür etmeyin bak.
Ya Polat tamam anladım.
Şey uyarı amaçlı söyledim ben, uyarı
Küfür etmiyoruz abi.
Tamam Polat, en güzel bak en güzel yayın senin abi.
amaçlı. <laughs>
Abi şu an adam abone olsunuz ya. Bak.
Beyler bir abone.
Abone oldum hemen.
Kanka ben kendim oradan
Eskiden orada Bugatti olurdu. Artık o yok. Icardi yok.
Bugatti mi?
Mert arabanın sesi kes. Mert arabanın sese bak. Duydun mu?
<laughs>
Duydunuz mu kanka?
Ne la?
Bak bak arabanın sese bak. Mert. G T A San Andreas sesi. Bak geç arabaya.
Kanka bak Emir, Emir ben size diyeyim kanka, biz hep şu trenden girdiğimiz zaman hep kaybediyoruz, ben size söyleyeyim kanka.
Yok.
Yo binledik geçen.
Kanka bak kazandığımız kazandığımızların hepsi hepsini arkadan
Kanka çatıya çıkacağız, çatıya.
Aa.
Kanka bir kişi, kanka bir kişi revolver getirebilir mi?
giriyoruz, çatıya çıkıyoruz direkt. Bak burada ne diyeyim ben?
Ay beyni nasıl?
Ay inşallah benimki benim kimin canı az değildir inşallah.
Ay şerefsiz. Ay.
Kafayı yerim. altmış bir tamam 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 tamam.
Kanka var mı Mert revolver fazladan? Mert.
Hı hı. Vardı da komşuya diyelim ben.
Kanka. Oğlum ben altıma ne bulurum Emir? Ay Mert buna.
Revolver arabada var, getireceğim arabayı.
Dalgamı.
Altına mı? Altına ne bul oğlum, ne diyeyim?
Thank you.
Siyah bir şey bul.
Bak bu iyi de. Alta işte bir şey lazım.
Biri spam atıyor kick mi kick mi kick mi kick mi diye.
Em
Harbi oğlum onu ben de şu an
Oy.
<laughs> Atıyorum atıyorum.
izliyorum. Onu ben nasıl anlatabilirim?
Ben şey admini yazacağım.
Emir!
Hı.
Ne oldu ya?
Söyle.
Oğlum beyler.
Uçan sen sandım da Melih'miş.
Beyler.
Ha.
Vallahi adamlar beni hapse koydu ve orada şey yazdı. Eee, arananlar listesinden alındın diye böyle. Ama ceza meza hiçbir şey yazmadılar. Sadece hapse koydular.
Program Emirus güzel mi Mert?
Kötü. Görünüşü güzel sadece. Bir de pahalı araba ya.
Polat oyuna bakıyor musun?
Oyuna bakmıyorum. <laughs>
Ne
Mel abi
Bir şey
yapıyorsun ha oğlum?
bak bak.
yazıyorum ben.
Anis dört yüz Z,
O güzel araba.
Mel abi o
Ne yapıyorsun orada?
Ciddi güzel. O bayağı iyi.
feci bir şey. Mel abi o feci bir şey.
O, o feci üstü falan açılabiliyor onun. Tam hala arabası.
Me kanka bak şeye girin.
Beyler ben yayını açık hava yapıyorum.
Kanka Mel abi. O araba bu arada G C'li araba. O araba G C'li satılıyor.
Evet, evet, evet o geceli satılıyor. Yani G C ile beleş araba almış oluyorsun.
Kanka bir ailede niye iki kişi yayın açıyor, ben onu çözemedim.
Polat,
Aynen bak yüz G C.
Bilmiyorum ki.
Annesi dört yüz lira mesela. yüz G C.
rahatsız mı oldun yine?
Ben kapatacağım şimdi ya. Hatta bekle kapatayım ben ya.